Yarıştayız.
Pick-up yok mu? Burada kamyon yok mu? Ford.
Evet, şu anda Oğuzhan kaç puanda? bir puanda, ben yedi puandayım galiba.
Nasıl?
Yok, ya sekiz. Yani eğer ilk üçe girersek artık bitti.
Aynen, bu daha iyi.
Evet arkadaşlar, tahminlerinizi yoruma yazdıysanız zaten, yani Osman yazdıysanız zaten kazanmışsınız demektir. Oğuzhan yazdıysanız ezildiniz demektir. Bakalım ikinci yarış ne olacak? Oğuzhan'ın ilk üçe girip benim sonuncu olmam lazım.
Yine mi be?
Ve yine yarış başlıyor.
Aha.
Osman sekizinciye kadar yükseldi şu anda. Oğuzhan son, onunculukta.
Dokuz olacağım.
Osman yedi.
Ben dokuz.
sekiz. Oğuzhan vuruldu.
Ne ateş ediyorsunuz be?
Ya niye vuruyorsunuz? Şurada çöken çekişme var. Osman San'ın çekişmesi bu. Siz bilmezsiniz tabi. yedinci. Osman yedinci. Oğuzhan yine sonuncu. Oğuzhan sonuncu olsa da zaten hiçbir şansı yok.
Hadi.
E, Oğuzhan altı.
Onu geçmemiz lazım.
Osman altı.
Ama ne ateş ediyorsunuz be?
Osman beş. Osman dört. Osman üç. Ve Oğuzhan Bey tuzağıma düştü.
O senin mi?
Evet. <laughs> Bilerek koydum. Senin nasıl döndüğünü biliyorum. dört. Osman beşinci.
Nasıl?
Çarparak. <laughs> üç. Oo, Osman vuruldu. Oğuzhan için bir şans tuzağa düştü. beş. Ama Osman şu an altıncı.
Ben iki kişiyi görüyorum sizi.
Sen ilk üçe girmen lazım ve sen şu an sonuncusun. Nasıl bir duygu? Osman dört. Osman ölüyor. Osman ölüyor. Ölmedi. altıncı ve yaşıyor.
Of, biri gitti. Hadi bakayım.
Ve Osman şu anda bana yakın durumda. Yani bana ama artık gözükmüyorum gibi.
Aa, ışığım gözüktü.
Evet, altıncı bir aralar ikinciliğe kadar yükseldik ama şu an altıncıyız.
Çok
Tamam. Benim için şu anlık iyi. Ya bunu kim koydu buraya ya?
adamlar farkı açık.
Ben altıncıyım.
Ah be, komşular da gitmiş benim.
Ve Oğuzhan artık sonunculuğa mahkum.
Tüm arkadaşlarım gitti.
Oğuzhan sen sonunculuğa mahkumsun artık.
<laughs>
Üzgünüm ama bunu söylemek zorundayız ki Osman, Oğuzhan şu anda kaybetti. Osman kazandı.
Kesin mi?
Evet. Şu an sen sonuncusun ve haritanın hiçbir gözükmüyor. Ben normal gitsem bile dokuzuncu olsam bile sen ilk üçe girmen lazım.
Ya sen olsan. Evet, Oğuzhan zaten artık sonunculuğa mahkum. Oğuzhan sessiz sedasız dolaşıyor artık tek başına. Komşular gitti, şeyler gitti. Her şey, umutları tükendi. Zaten biz zaten şu an son tur. Evet arkadaşlar, artık Osman yazdıysanız sevmeye başlayın. Çünkü fark bayağı fazla. Evet, arkama bakıyorum, hiç kimse yok. Oo, mükemmel döndük orada. Ve Osman bu gecenin kazananı oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Yorumlara doğru kişi yazdıysanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ben ben ne diyeyim?
Hepinize görüşürüz. Bay bay.